Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bağlı liste implementasyonu yapmıştık. Daha önce de belirttiğim gibi arkadaşlar, yani bütün ihtimalleri kodlama sırasında düşünmeyebilirim. Siz gerekli düzenlemeleri yaparsanız önemli olan mantığını anlamak. Şimdi normalde bağlı listelerde işte başa ekle, sona ekle, baştan sil, sondan sil gibi metotlar olur. Ancak bizim implementasyonumuzu biz biraz daha tabii o durumlarda anlatarak ikisini birden barındıracak şekilde implement etmeye çalıştık. Şimdi bu dersimizde ise bu yazmış olduğumuz kodu çift yönlü bağlı listeye çevireceğiz. Ya da öncelikle şöyle bir şey yapalım. Biz o zaman onu implement etmemişiz. Tek yönlü bağlı listede bir de tail, yani kuyruğu tutan, şimdilik şu metotlarımızı şey yapacağım arkadaşlar, commentleyeceğim. Şu metotlarımızı commentliyorum. <clears throat> Şimdi çift yönlü bağlı liste, yani çift uçlu diyebiliriz, çift başlı diyebiliriz. Bağlı liste nasıl çalışır? İlk başta head ve tail null. Yani şimdi bir tane düğüm geldiği zaman eğer hem head, buna head diyelim, kısaca h olsun, hem de t, bu ikisi de şu an null. O zaman bir tane eleman eklediğim zaman ne olacak? İkisi de, yani hem head bunu gösterecek hem tail bunu gösterecek. Bunun next'i de null olacak. Şimdi buradaki tail'in bize sağladığı avantaj ne? Tabi bu liste uzadıkça da, şöyle uzatalım biraz daha. Null, bu head, bu da tail, yani kuyruk. Şimdi bu uzatma bizim ne işimiz, yani bu son tail bizim ne işimize yarıyor? Mesela bunu bağlı listeyle kuyruk implement ettiğinizi düşünün arkadaşlar. Sona eklemek kolay olacak. Neden? Zaten tail elimizde var. Baştan da silmek kolay. Şimdi o şekilde düşünerek baştan sil, sona ekle, bu iki tane metodu implement edersek zannediyorum çift uçlu tek yönlü bağlı liste anlaşılmış olur. Şimdi ne dedik? Public void başa ekle. Diğer bir implement edeceğimiz metot public void baştan sil.
Bir diğer metodumuz public void sona ekle ve public void sondan sil. 4 tane metot implement edeceğiz. Şimdi başa ekleme durumu. Eğer head null ise, bakın head null ise tail zaten otomatikman null oluyor, değil mi? Çünkü başlangıca herhangi bir şey eklemediysek, tail eklemişsek zaten bu bizim implementasyon hatamızdır. Olmaması gereken bir durum. O yüzden diyorum ki başa ekle de tabii şeyi unuttuk. Parametre gelecek. Ne isminde bir tane node geldi. Head ne olacak? Aynı şekilde tail de ne olacak? Sonu gösterecek. Eğer null değilse, yani şuradaki senaryomuzda, bakın şuradaki senaryomuzda başa ekleme yapıyorsak bu yeni gelen düğümümüz n. Ne yapacağız? Öncelikle n'in next'i head olacak ve head de next olacak. Başa ekleme metodumuz bu kadar. Yani n'in next'i eşittir head olacak ve head de n olacak. Doğal olarak iki tane yani bağlantıyı da birbirine bağlamış olduk. Peki mesela burada yani tail kontrolü yapmamıza gerek var mı? Gerek yok. Neden? Çünkü bizim metodumuz başa ekleme metodu. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar şu iki, yani hem if'te hem else'de head eşittir n ortak. O yüzden ben bunu şu şekilde aşağıya alabilirim. Bunu da buradan silebilirim. Bir satır en azından daha az yazmış olduk. Head'in null olma durumunda tail null yeni eleman olacak. Head de yeni eleman olacak. Null olmama durumunda n'nin next'i head olacak ve head de n olacak. Tamam. Şimdi gelelim sona ekleme metoduna. Şimdi sona ekleme metodunda yine bizim iki tane durumu düşünmemiz yeterli. Birincisi şuradaki gibi ikisinin de boş eleman olması. İkincisi de şuradaki durum. Şimdi bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Zaten bu ilk eleman anlamına gelir. Sona ekle metodu, başa ekle metodu fark etmiyor. Sonuçta ilk eleman anlamına gelir. İkisinde de şu iki satırı, hani 1 ve 2, bu iki satırı yazmamız gerekiyor. Peki sona ekleme durumu, yani if diyelim, head veya da tail diyebiliriz, buna fark etmez. Null ise Ne dedik? Tail eşittir n, head eşittir n. Peki else durumu? Else durumu da şurada. Şimdi tail'ın next'i null. Sona ekleyeceğimize göre tail'ın next artık null olmayacak. Ne olacak? Tail'ın next'i eşittir yeni eleman olacak. Ayrıyeten artık tail da yeni elemanı göstermesi gerekiyor. O zaman ne diyorum? Tail eşittir yeni eleman. Bakın yine şu iki satır, şu satır ve şu satır ikisinde ortak. Ona göre metodumuzu yazalım. Sona ekleme metodu. Ne dedik? Eğer, hatta şunu da kopyalayabiliriz arkadaşlar. Kopyaladık. Head null ise head eşittir head eşittir. Tabi yine buna node n geliyor. Head eşittir n. Else, eğer head null değilse, yani elemanlar eklenmişse ne diyorduk? Tail'ın next'i eşittir n. Tail artık yeni elemanı gösterecek. Tamam. Dışarı çıktığımız zaman da tail n dediğimiz zaman sona ekleme metodumuzda bitirmiş olacağız. Şu ekleme metotlarını alt alta alayım arkadaşlar. Silme metotları da alt alta olsun. Devam edelim şimdi. Baştan sil. Şimdi baştan silme durumunda yine aynı şekilde head'in null olma kontrolünde zaten herhangi bir işlem yapılmayacak. Peki head null değil ise, yani şuradaki durum. Ne yapacağız biz arkadaşlar? Head'in içerisine head'in next'ini atayacağız. Yani head artık bir sonrakini gösterecek. Peki başka bir işlem yapmamıza gerek var mı? Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Çünkü head bunu gösterdiği zaman zaten benim şu elemana erişimim kopmuş oluyor. Hemen bu aynı durumumuzu yazalım. Eğer head null değil ise, bakın head null değil ise. Şimdi diğer ihtimalleri de inşallah unutmazsak aklımıza geldikçe kontrollerini yapacağız. Head null değilse ne dedik? H eşittir head eşittir head nokta next dediğimiz zaman işlemi bitirmiş oluyoruz. Zaten diğer durumda da ekrana şey yazdırabiliriz. Liste boş. Böyle bu uyarı mesajı yazdırabiliriz. Peki. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bir tane eleman var arkadaşlar. Benim listemde şuradaki gibi bir tane eleman var. Baştan sil dediğim zaman head'i next'ini, yani head'in içerisinde null atamış oldum. Doğal olarak head'i nulladım. Ama bakın tail'i nullamadım. Tail hala eski silmek istediğim elemanı gösteriyor olacak.
Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Head null değilse tail'da büyük ihtimal null değildir. Ama head ile tail'ın birbirine eşit olma durumu var. Tabi bunu daha optimize edebiliriz. Ben şimdilik durumlar düşündükçe yazıyorum. Head null değilse, eğer head eşitse tail'a bir şey yapılacak. Diğer durumda da bizim buradaki yapılacak. Yani head ile tail eşit değil. Birden fazla eleman var. O zaman bunu yapacağım. Ama tek eleman olduğu zaman ne yapacağım? Bu zaten head'in tail'e eşit olduğu durum tek eleman olduğu durumdur. Head'i null yaparsam ve tail'i null yaparsam yani bu ihtimali de implementasyonuma katmış olurum. Zannediyorum problem yok. Neyse, zaten deneme sırasında eğer bir problem olursa karşımıza gelir. Şimdi sondan silme metodu. Burada farklı da implement edebilirsiniz arkadaşlar. Yani head ile tail'in birbirine eşit olma durumu ve birinin null olmama durumu. Ona göre de yani buradaki if else'i biraz daha optimize edebilirsiniz. Dediğim gibi ben optimizasyona çok fazla girmiyorum. Şimdi sondan silme durumu. Doğal olarak biz bu kez işlemimizi tail üzerinden gerçekleştireceğiz. Şimdi bu durumda sondan sileceğim zaman bakın tail sonuncuyu gösteriyor. Geriye dönme ihtimalim de yok. O zaman ne yapacağım ben? Baştan başlayacağım. Yani yine temp diye bir şeyi head'den başlatacağım. While diyeceğim. Temp null olmadığı sürece temp'in içerisine temp'in next'ini atacağım. Bu şekilde ilerleme yaptığımız zaten bir önceki dersimizde görmüştük. Peki. Şimdi temp null olmadığı sürece bu ne yapıyordu? Listenin sonuna kadar gidiyordu. Ama ben sonuna gitmek istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki tail olduğu zaman duracağım. O zaman diyorum ki temp'in next'i tail'a eşit olmadığı sürece devam et. Bu bizim listemizde birçok eleman olma senaryosu. Onu hemen yazalım şimdilik. Eğer head eşitse null'a, pardon şöyle yapalım. Eşitse null'a zaten listem boş anlamına gelir. Tamam, şimdi geldik else durumuna. Else durumunda öncelikle head ile tail'in eşit olma durumu var. Yukarıda silmede olduğu gibi. Bir de eşit olmama durumu var. Eşit boş değilse ve eşit değilse bir eleman vardır. O zaman diyorum ki node t diyelim kısaca eşittir head'den başlattım. While t'nin next'i eşit değil tail olduğu sürece t'nin içerisine t'nin next'ini atadım. Doğal olarak şuraya geldiğim zaman t tail'dan bir önceki düğüm olmuş oldu. Yani <clears throat> Şurada bir düğüm var, kabul edin. T bunu göstermiş oldu. Bu tail. 2T karışmasın, böyle yapalım. Doğal olarak tail'i nasıl sileceğim? T'nin next'ini null atayacağım. Ayrıyeten tail'in içerisine de T'yi atayacağım. Bu işlemle bağlantıyı devam ettirmiş olacağım. Ne dedik? T'nin next'i eşittir null. Tail eşittir T. Bu iki işlemi yaptığımız zaman sondan silmeyi gerçekleştirmiş olduk. Peki ikisi aynı eleman ve tek elemanı gösteriyorsa, aynı ise zaten tek elemandır. Bu zaten sondan silme baştan silme fark etmiyor. Head eşittir null ve tail eşittir null şeklinde bitirebiliriz. Şimdi yazdırma metodumuz var zaten. Evet, print metodumuz var. Listemizi deneyelim. Şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Artık ne diyeceğiz? Şu iki metottan birini çağıracağım. Önce başa ekle, sonra da sona ekleyi test edelim. Başa ekle. Sürekli başa eklediğim zaman şunu şimdilik iptal ediyorum. Sürekli başa eklediğim zaman arkadaşlar nasıl bir bağlı liste bekliyorum? Onu hemen kontrol edelim. Bakın ilki 5. 5 geldi. Başa eklediğime göre 15 bunun öncesine gelecek. Daha sonra 9 bunun öncesine gelecek. Yani şuradaki tersten sıralamalı bir durum bekliyorum eğer kodlamamda bir hata yoksa. Çalıştıralım. Bakın 2, 20, 13, 9, 15 ve 5. Biz her aşamada yazdırdığımız için isterseniz neyse her aşamada yazdıralım. Bu aradaki printleri iptal etmeyelim. Adım adım görmüş olalım. Tabii şu sonda 2 print oldu. Bunu iptal edelim. Başa ekleme doğru bir şekilde çalışıyor. Peki sona ekleme diyelim. Ya da başa ekleme varken baştan silme diyelim. Bl nokta baştan sil. Sonra bl nokta print. Bunu defalarca çağıralım. Ta ki liste boş diyene kadar devam ettirelim. Zannediyorum 1, 2, 3, 6 tane. Bunu 7 kere çağırdık. Tamam. Çağırdığımız zaman bakın en son liste boş yazısını gördük. Ne oldu? Baştan ilk 2'yi gönderdi. Bu hale geldi. Daha sonra buradan 20'yi sildi. Bu hale geldi. Baştan silme doğru çalışıyor. En son listeyi boşaltmayı da başarılı bir şekilde yapıyor bakın. En son liste boş yazdırdı. Tamam, şimdi sona ekleme metodumuzu çağıralım. Sona ekle.
Daha sonra da sondan sil. Ya da sona eklesin, baştan silsin. Yani değişen bir şey olmayacak. Bakın sona eklediği zaman nasıl bir liste bekliyorum? Bu kez bunun ters yönünde. Yani en başta 5, sonra 15, sonra 9, sonra 13, sonra 20, sonra 2 şeklinde devam edecek. Sonra da yine aynı baştan silmeye devam edecek. Bakalım. Gördüğünüz gibi 5 en başta, listemizin son hali bu. 5, 15, 9, 13, 20 ve 2. Sonra baştan sili çağırdığı zaman ilk olarak 5'i sildi, sonra 15'i sildi, sonra 9'u ve en son liste boş yazdı. Sona ekle dedik. Peki sondan sili deneyelim şimdi bu kodda. Sondan sil. Yine bir tane fazla sileceğim. Liste boş yazısını göreceğiz mi diye. Bakalım sondan silmede liste aynen duruyor. Son elemanı sildi. Sonra 20'yi sildi. Sonra 13'ü sildi. Sonra 9'u, sonra 15'i ve en son 5'i sildi ve liste boş dedi. Bir sonraki yani sondan sil metodunu çağırdığımız zaman. Evet arkadaşlar, çift yönlü bağlı listeye bu videoda geçemedim. Bir sonraki videoda onu implement edelim. Videoları çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum, sıkılmayasınız diye. Kısa kısa olsun istiyorum. Ayrıyeten bir videoda bir konu anlatılsın. Videonun başında dediğim gibi niyetim aslında çift yönlü bağlı listeyi anlatmaktı. Fakat hani tek yönlü çift uçlu listeyi implement etmediğimizi görünce onu implement etmeye karar verdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda çift yönlü bağlı listeyi göreceğiz. Görüşmek üzere.